Evet, şimdi bazılarınızın da benim de ortak sorunumuz var. Nedir? Silecek tam şuraya vuruyor. Şöyle. Gördünüz mü? Şimdi onu nasıl yapacağız? Onu göstereceğim.
Güncel şarkılar, dillerden düşmeyenler ve
Şimdi öncelikle şöyle sileceğimizi gördüğünüz gibi en alt kademeye alacağız. Ama bunun için aracımızı stop etmemiz gerekecek. Stop edeceğiz. Sonrasında sileceğimizi en alt konuma getirdiğimizde gördüğünüz gibi ortada duruyor. Şimdi söküm işlemine başlayalım. Evet, kaputumuzu kaldırdık. Gördüğünüz gibi şöyle başlarında bir şey var. Ben onu tornavida yardımıyla şuradan kastırdım. Şöyle. Bunu çıkarttık. Bunun yapısı da şöyle bir şey. Şöyle dursun. Şimdi şunu gevşetelim. Evet. Somunumuzu gevşettik. Çıkardım. Şöyle birazcık, yani tam böyle yapmayacağız da onu mecburen şöyle güzel bir kıvamda şöyle bıraksak sanırım yeter. Somunu sıkıp deneyeceğim. Normalde aslında bunlar geçmeli olmalı ama bu geçmeli değil. Neden değil ben de bilmiyorum. Belki de benim dişleri gidiktir. Bir somunu sıkayım, bir tekrardan bir bakayım. Evet, sıktım. Şimdi bir tekrar deneyelim. Bu arada orayı kaç tutuyor onu da söyleyeyim size. 14. Evet, şimdi bakalım nasıl oldu. Şimdi bakalım. Bakalım yine vuruyor mu? Oo. Fena. Tekrar yapacağız. Şimdi yatık kısımda yaptım. Bir de böyle deneyelim bakalım. Yani şöyle yapmayacağım. Şöyle bu şekildeyken sıkacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, sıktık. Şimdi tekrar bakalım.
Evet. Şimdi daha iyi. Biraz daha sanki şey yapılabilir. Evet, biraz daha yapalım. Evet, şimdi biraz daha kaldırdım. Tam çizgisi yok. Yani mecburen gözümüzle ayarlayacağız. Yani olunca bitmiş olacak zaten. Evet. Tam da güzel oldu. Böyle iyidir. Hayırlı olsun.